Merhaba. Bir önceki bölümde Windows Server iki bin on dokuz işletim sisteminin kurulum adımlarını anlatmıştım. Bu bölümde Windows Server iki bin on dokuz işletim sistemini kurduktan sonra yapmamız gereken ilk ayarları detaylı olarak anlatacağım. Temiz bir Windows Server iki bin on dokuz işletim sistemi kurulumu gerçekleştirdiysek yapmamız gereken üç önemli ayar var. Bunlardan ilki işletim sistemini güncellemek. İkincisi sunucumuza bir isim vermek. Üçüncüsü de I P adresi yapılandırmamızı gerçekleştirmek, I P ayarlarını gerçekleştirmek. Şimdi bu işlemleri nasıl yapılacağı, yap-, yapabileceğimizi anlatacağım. Sanal makinemi açıyorum. Evet, temiz sıfırdan kurulum yapılmış, Windows Server iki bin on dokuz kurulumu yapılmış, e, bir cihaz bu. İlk olarak, e, güncelleştirmelere aldırmam gerekiyor. İşletim sistemini güncelleştirmem gerekiyor. Bu güvenlik ve performans için bu işlem önemli. İlk yapmamız gereken işlem bu olmalı hatta. E, bunun için evet, bu sayfayı kapatıyorum. Otomatik olarak açılıyor bu sayfa. E, ilk dediğim gibi güncellemeyi yapacağız. Bu işlem için Start butonuna tıklıyorum. E, burada ayarlar ikonu var. Onun üzerine geldiğim zaman zaten Settings yazar. E, onu bu ikonun üzerine tıklıyorum. Arama bölümüne Update yazıyorum. E, zaten yazınca Check for Update çıkacak. E, buna tıkladığımda, e, Check for Update yazan buton gözükecek. Buna da tıkladığımda, e, güncelleştirmeler otomatik olarak başlayacak ve tamamlanacak. İnternet hızımıza ve, e, bilgisayarımızın donanım kaynaklarına göre tabii bu hızı değişir bu işlemin tamamlanmasının. E, ben bu cihazda internet bu cihaza internet vermediğim için bu şekilde bir hata karşımıza çıktı. E, eğer bu cihazda internet olsaydı güncelleştirmeler otomatik olarak başlayacaktı ve belirli süre sonra tamamlanacaktı. Evet, e, ilk olarak yapmamız gereken işlem bu, güvenlik ve performans için. Daha sonra, e, bu server cihazına bir isim vermemiz gerekiyor. Bunun için alt tarafta görev çubuğunda yer alan dosya gezgini ikonuna tıklıyorum. Ya da Start butonuna tıklayıp Buradan File Explorer yazan yere de tıklayabilirdim. Evet, ikisi de zaten iki yerden de aynı yere geleceğiz. Ee, ben burada görev çubuğundan e, tıklıyorum. File Explorer yazan yere. Burada sol tarafta This P C var. Ee, bunun üzerine sağ tuşla tıklıyorum ve Properties diyorum. Bu ekran geliyor. Yani bu ekrana ulaşmamızın farklı yolları da var. Ben genellikle e, bu yöntemi kullanıyorum. Daha kolay geliyor. Burada bakın, sunucumuzun ismi Win L R on yedi üç yüz elli dört ve uzuyor. Bu şekilde bir isim verilmiş sistem tarafından otomatik. Bunu düzenlememiz gerekiyor tabi. Ee, burada computer name yazan yeri düzenlememiz gerekiyor. Burada sağ tarafta Change Setting var. Ee, yani ayarları değiştir. Buna tıklıyorum. Burada Computer Name sekmesi otomatik olarak seçili geliyor. Burada duruyorum ve burada Change butonuna tıklıyorum. Bakın, burada isim gözüküyor. Ben buraya sunucum için istediğim, istediğim ismi giriyorum. Eğer bu makineyi bir D C sunucu olarak kullanacaksam D C olarak giriyorum ya da file server olarak kullanacaksam F S ismini vereceğim. Yani bu cihazı hangi amaçla kullanacaksak o amaca uygun bir isim vermemiz önemli. İlerleyen bölümlerde ben Active Directory kurulumunu anlatacağım ilk olarak. Bu nedenden dolayı ben bu makineyi D C makine olarak ayarlayacağım. Domain Controller olarak ayarlayacağım. Bu nedenden dolayı ismini D C yapıyorum. OK diyorum. OK diyorum. Close diyorum. Değişikliklerin geçerli olabilmesi için cihazı bir kere resetlemem gerekiyor. Bunu da onaylıyorum. Restart now diyorum. Ve cihazın resetlenmesini sağlıyorum. Ctrl Alt Del yaparak, şifremi girerek server'a bağlantı gerçekleştiriyorum. İsmimizi, makinenin ismini tekrar kontrol edelim.
Bakın, makinemizin ismi D C olarak değişti. Evet, e, ikinci işlemimizi de tamamladık. Üçüncü işlemimiz, cihazımıza bir I P vereceğiz. E, bu işlem için Start butonuna tıklıyorum. Kontrol panel yazıyorum. Kontrol panel yazan yere tıklıyorum. Buradan kategoriyi Small Icon olarak değiştiriyorum. Buradan Network and Sharing Center yazan yere tıklıyorum. Change Adapter Settings yazan yere tıklıyorum. Zaten bir tane network adaptörüm var. Onun üzerine sağ tuşla tıklıyorum. Properties diyorum. İnternet protokol versiyon dört yazan yere çift tıklıyorum. Bakın, burada Use the following I P address yazan yeri seçiyorum. Yani I P otomatik olarak almasın, ben sabit olarak atacağım diyorum. Buraya yüz doksan iki yüz altmış sekiz birli sınıftan bir I P tanımlaması yapıyorum. altı A maskesi otomatik olarak oluştu. Bu şekilde bırakıyorum. Siz yapınıza göre bunu değiştirebilirsiniz. Ortamda bir e, default gateway yok. Bir yönlendirici yok. Bir internete çıkmamızı sağlayan cihaz yok. Modem yok. Ondan dolayı burayı boş geçiyorum. E, D N S server olarak da bu cihaz domain controller servisini çalıştıracağı için e, bu sunucu üzerinde D N S servisi de çalışacak. Ondan dolayı D N S server'ı yine bu sunucu olarak göstermem gerekiyor. Yani buraya verdiğimiz I P'nin aynısını D N S olarak da gösteriyoruz. Yani belirttiğim gibi Active Directory servisini bu cihaza kuracağım için D N S servisi de bu cihaz üzerinde kurulu olacak. Ondan dolayı bu cihaz D N S sunucu hizmeti de verecek. Ondan dolayı buraya da D N S server olarak tanımlama bu cihazın I P'sini tanımlıyorum. Ya buraya yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir de yazabilirdim. Bu I P yine bu sunucuyu göstermiş olacaktı. Yani yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir I P'si de D N S sunucunun bu sunucu olduğunu gösterecekti. Ama ben buraya cihazın I P'sini D N S sunucusuna da D N S sunucu bölümüne de cihazın aynı I P'sini yazıyorum. Dediğim gibi iki işlemde aynı sonucu verecek bize. Burada farklı D N S'ler de girebiliriz. Eğer internete Çıkıyorsa bu cihaz e, Google'un D N S'lerini ya da modemin I P adresini de buraya girebiliriz. Ama bu adresi e, ilk olarak en başta tanımlamamız gerekiyor. D C olarak D C yapımız varsa, D C kullanacaksak, bu cihazı domain controller olarak kullanacaksak bunu yirmi, bu işlemi yapmamız gerekiyor. OK diyorum. İşlemi tamamlıyorum. OK diyorum. I P adresi tamamlama işlemini gerçekleştiriyorum. Sağ tuşla tıklıyorum ağ adaptörünün üzerine, status diyorum. Det-, detaydan I P adresimin tanımlandığını görebiliyorum. Evet, e, C M D ekranından da kontrol edebilirim. Start butonuna tıklıyorum. C M D yazıyorum. Enter yapıyorum. I P config yazıyorum. Evet, I P adresimin tanımlandığını görüyorum buradan. Evet, e, Windows Server iki bin on dokuz işletim sistemini kurduktan sonra yapmamız gereken en önemli işlemler, öncelik vermemiz gereken, yapmamız gereken, ilk başta yapmamız gereken işlemler bu şekilde. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.